Niçin Mekke'de tarihsel kanıtlar bulma amacıyla son teknolojilerle araştırmalar, kazılar ve benzeri yapılmıyor? Neden yapılmıyor? Çünkü inanç var kardeşim. Buna müsaade edilmiyor. Buna müsaade edilirse e, bir kere her şeyden önce Kur'an'ın e, birçok ayetine başladığı o kelime vardır ya, şüphesiz ki. O şüphesiz ki kelimesine aykırı davranmış olursun. Eğer bunu yapmaya müsaade edersen. Çünkü bunu yapmak demek şüphe duymak demektir. Şüphe duyduğun andan itibaren de zaten e, yavaş yavaş Kur'an'ın o bahsetmiş olduğu e, gönülden iman vardır ya, kesinlikle şüphe etmeden gönülden iman edeceksin. O iman bir kere yıkılmış oluyor. Bunun yıkılmaması için e, buna müsaade etmiyorlar. Çünkü şüphe duymak istemiyorlar. Bizim de hayatımızda öyle olmadı mı zaten? Biz de ilk zamanlar Müslümandık, inanıyorduk, inançlıydık. Ee, ama bir yandan da merak eden bir insandık. Yani karakterize olarak baktığımız zaman e, bir şeyleri merak ediyorduk, araştırıyorduk, okuyorduk, öğrenmeye çalışıyorduk. Ee, ne bileyim, bazı olaylarla, bazı durumlarla karşılaştığımızda e, onları soruyorduk. Onların karşısında sorular türetiyorduk. Sorguluyorduk yani. Bazı şeyleri sorguluyorduk. Sonra yavaş yavaş düşündük, oturduk, dedik ki yani her şeyi sorguluyoruz biz. E, peki inancı niye sorgulamıyoruz? Peki bu kitabı niye sorgulamıyoruz? Yani konu başka şeyler olunca sorgulama özelliğimizi kullanıyoruz da neden konu Kur'an olunca, inanç olunca, din olunca bu özelliğimizi yitiriyoruz? Yani burada bir ayrımcılık var. Burada bir seçicilik yapıyoruz herhalde diye düşünüp ya artık bundan sonra madem ki sorguluyoruz biz, bu özelliğe sahibiz, topyekün sorgulamaya başlayacağım deyip topyekün sorgulamaya başlıyorsun ve işin içine dini de katıyorsun. İnancı da, kitabı da katıyorsun. Bunu kattığın zaman da doğal olarak imanın açmış olduğu o çukur var ya, o imanın çukuru, o çukur büyüyor, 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 büyüyor ve kapatılamaz hale geliyor artık. Bugün de artık kapatılamaz bir seviyeye ulaştı. Mümkün değil artık o çukuru kapatmak, imkansız bir şey. Yani bir kere şüphe duyduk. Sorgulama özelliğimizi kullanıp bunu inanca ve dine uygulamaya kalktık ve her şey çözüldü. Önceden sorgulamıyorduk, iman ediyorduk. Bu da bunun gibi arkadaşlar. Şimdi eğer ki bu tarz şeylere müsaade ederlerse ortaya bazı şeyler çıkacak. Bunun farkındalar, bunun bilincindeler. Sanki onlar oradaki o yönetim bunu bilmiyor mu zannediyorsunuz? Biliyorlar. Yani Kabe'nin üzerinde, o taşların üzerinde, o binanın üzerinde niçin acaba tarih, tarih çalışması yaptırmıyorlar? Yani sebebi belli bunun. Ne, ne olacağını biliyorlar çünkü. Ortaya ne çıkacağını biliyorlar. Ve bu ortaya çıkan şeylerin de e, dünya genelindeki Müslümanların üzerinde çok büyük bir etkisinin olacağının farkındalar.
Yani dediğim gibi o Kur'an'ın birçok ayetinin başında geçen şüphesiz ki kavramının e, tamamen ortadan kalkacağını ve ona aykırı insanların davranacağını çok iyi biliyorlar. O yüzden de buna müsaade etmiyorlar. Yani Semerkant Musafı üzerinde tarih çalışması yapılmış. Kim diyor bunu? Kim söylüyor mesela tarih çalışması yapıldığını? Hani nerede belgesi var mı? Yapıldı mı? Hadi yapıldı diyelim. Neye yapıldı? Neye yapıldı? Yani üzerine yazılan yazıya, mürekkebe yapılmadı herhalde. Kağıda yapıldı. Ya da ne bileyim parşömene yapıldı. O yaş onun yaşı. Yani eğer ağaçtan yapıldıysa o kağıt, o ağacın yaşını veriyor sana. Karbon on dört testleri. Eğer ki bir parşömenden, yani bir deriden bir şeyden yapıldıysa, eğer ki o yazılan e, nüsha, o yazılan sayfa bir deri ise eğer, hangi hayvanın derisinden yapıldıysa o hayvanın yaşını veriyor sana. Yani kalkıp da mürekkebin üzerine yazılan yazının yaşını bulamazsın sen karbon on dörtte. Neyin tarihsel çalışması yapıldı? Yani paleografi çalışması yapılması lazım. E buna da müsaade edilmiyor. Hatta gizli saklı yapıyorlar, ortaya çıkartıyorlar ki bugün Semerkant, yani Osman Musafı dediğimiz Musaf'ın üzerinde e, paleografi çalışması yapıldı. Bu çalışmanın sonucunda aslında bunun Kufi yazısıyla yazıldığı ortaya çıktı. Ya Küfe şehrinin, yani Irak'ın Küfe, Kufe şehrinin kuruluşundan sonra ortalama e, yüz yıl sonra, yani kuruluşundan yüz yıl sonra ortaya çıkmış ortalama, yani elli yıl, elli yılla yüz yıl arası diyorlar. elli yılla yüz yıl sonra ortaya çıkmış bir yazı hat sanatından bahsediyoruz. Küfe şehri kuruluyor. Kurulduktan elli yüz yıl sonra bu yazı şekli, bu yazı hat sanatı Küfe şehrine özel olarak ortaya çıkıyor ve bu yazı şekliyle yazılmış bir kitaptan bahsediyoruz. Yani o yüzden çok fazla böyle teknolojik ya da bilimsel çalışma o bölgelerde, o şeylerin üzerinde pek yapamazlar. Yani Hırkayı Şerif diyorlar. Bir derviş fırkası olduğu ortada. Ya dervişçiliğin ortaya çıkış tarihi belli bir kere her şeyden önce. Yani on ikinci, on üçüncü yüzyıla ait bir derviş hırkasından bahsediyoruz burada. Yani bunu yapmaya kalksalar, bir bilimsel çalışmasını yapmaya kalksalar, bu tezler, bu hipotezler aslında gerçekleşecek ve doğrulanacak. Doğrulandığı zaman da işte bunlar Müslümanlar üzerinde çok büyük etki yaratacak. Bundan korkuyorlar. Bundan korktukları için de zaten bugün insanlar dinden çıkıp sürekli farklı farklı felsefik alanlara yöneliyorlar. Bir de böyle çalışmalar olduğu zaman daha da kötü olacak. Bunun farkındalar. O yüzden yaptırmak istemiyorlar.